Atlas gel bir tane. Gel yavrum.
Alacaklar sizi böyle Instagram'a koyacaklar. Diyecekler ki bakın anaokulundaki
Bilir miyiz?
Bu bana yeter.
Kimin şapkası yere düştü?
Bu kadar da. Ben de ondan sonra da izleyeceğim.
O güzel şapkanı ben tutarım hayatım.
Hemen bak bak. Kendim kendim çok meraklı. Dur. Bir dakika. Dur. Hadi hoppa. Af.
Şapkanı alabilir.
Almıyorum ama sen buraya
Ha? Bilmeyeyim ben dur.
İki, bir, başla. Başlayalım. Stop, stop.
Biz Özel, Ak- e, Özel Akın Anaokulu olarak buradayız. E, bugün Akliman'a geldik. Çocuklarımızı hem doğayla hem hayvanlarla buluşturduk. E, hep birlikte çok güzel doğa sevgisini, hayvan sevgisini hep birlikte burada yaşayacağız. Aynı zamanda bugün yöresel yemeklerimizden gözlemeyi yapıyoruz. E, bunları, bunlar özellikle hayvan sevgisi, hayvanlardan korkan öğrencilerimiz oluyordu. At biniciliği sayesinde ata bindikleri için e, hayvanlara yaklaşımları daha farklılaştı. Onları korumaları, sevgileri daha arttı. E, doğaya karşı olan özellikle yerlere çöp atmaydı. Onlarla ilgili etkinliklerimiz olduğundan dolayı özellikle onlar e, onları toplayarak çevremizi de temiz tutmayı öğreniyoruz. Ağaçlarımızı korumayı öğreniyoruz. E, doğayla iç içe olmayı öğreniyoruz.
Gel buraya. Hadi gel.